Dünya analizi konuğumuz emekli başkonsolos Gülru Gezer'le devam ediyor. Gülru Hanım, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk Fatma Nur Hanım, iyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkür ederim. Gelen son haberlerde Avrupa Birliği vatandaşlarına askeri saldırılar gibi krizlere karşı hazırlıklı olmaları için en az 72 saat yetecek kadar gıda, su ve temel ihtiyaç malzemesi stoklamalarını tavsiye etti. Biliyorsunuz bu hafta Avrupa'da bir zirve düzenlenmişti. Bu zirvede özellikle askeri harcamaların rekor seviyede artırılmasına karar verilmişti ve 2030 yılına kadar Avrupa savunma için 800 milyar avro ayıracak. Tüm bu gelişmelere baktığımızda hemen size sormak istiyorum. Avrupa bir savaşa mı hazırlanıyor ya da Avrupa gelecekte bir savaş ihtimali mi öngörüyor? Tüm bu kararları nasıl yorumluyorsunuz?
Tabii yani şu anda Avrupa'da bir panik hali var. Yani gecikmiş bir panik hali. Neden? Çünkü bundan evvel Amerika'ya güveniyordu Avrupa. Güvenliğinin tesisi, güvenliğinin hani savunulması bağlamında. Şimdi tabii Trump yönetimiyle beraber artık kendi başınızın çaresine çıkın anlayışı olduğu için Avrupa paniklemiş durumda. Esasında Ukrayna Savaşı'nın başından bu yana farklı düşünce kuruluşları Avrupa'da Rusya'nın Ukrayna ile durmayacağı, önümüzdeki yıllarda işte kimi 2055'i işaret ediyordu, kimi 2030'a işaret ediyordu. Daha geniş çaplı bir saldırı düzenleyeceği yönünde bir takım raporlar çıkartmışlardı. Şimdi bu son gelişmeler tabii işte dediğim gibi Amerika'nın Trump yönetimiyle birlikte tutum değiştirmesinden kaynaklanıyor. Şimdi tabii Avrupa'nın arkasında Amerika olmayınca da Rusya açısından bu bir caydırıcılık pek teşkil etmiyor. Çünkü Rusya Avrupa'yı kendine denk görmüyor Fatma Nur Hanım. Yani Avrupa'nın bugün kümülatif olarak savunma harcamasına baktığımız vakit Rusya'nın şu anki savunma harcamasından çok daha az. Özellikle tabii Ukrayna Savaşı ile beraber Rusya tam bir savaş ekonomisine geçti. Dolayısıyla işte bu AB komiserinin geçtiğimiz günlerde hatta işte çantasının içerisinden kendisi çıkartıyor. Öyle bir video yayınladılar. İşte yok çakı çıkartıyor, işte bir kurabiyeler çıkartıyor, su çıkartıyor.
Evet.
Aman diyor işte şunu unutma. Yani bakın bunlar konuşuluyor ya Avrupa'da. Ama işte bu da tehditin ne kadar gerçek ve yakın olduğunu gösteriyor. Şimdi mesela son şunu da söyleyeyim, bir şey yapmayayım. Mesela Baltık ülkeleri eski Sovyet Cumhuriyetleriydi onlar. Tabii bu ülkelerin hani Rusya'ya bakışıyla Belçika'nın bakışı arasında çok büyük fark var tarihten kaynaklı. Onlar da çok ciddi bir şekilde biz işgal edilebiliriz korkusu var. Keza Polonya'da. O yüzden de işte Avrupa'da böyle kararların alındığını görüyoruz.